Vukuatı cihan ki kaderdir hep.
Evet.
Refik olmazsa tevfik-i huda, sayin hederdir hep.
Heder.
Biraz izah alabilir miyiz efendim?
Bütün oluşlar insanoğlu için önüne çıkan her sahne, her tablo, her oluş Allahu Teala'nın kaderinin bize gösterdiği renkler, çizgiler, hadiselerdir. Birinci mısrada dediği bu. Ama Allah'ın tevfiki, yardımı, himayesi yok ise, vermiyorsa bütün gayretlerin boşunadır. Allah verir. Matlabın zul ile mahluka müdara vermez. Veren Allah'tır ey dil, begü paşa vermez. Allah yardım etmezse senin şahsi gayretlerin hiçbir faydası yoktur. Ancak o yardım eder. İkinci mısrada da söylediği budur. Şahsi gayretler, çırpınmalar, uğraşmalar fiili bir duadır. Ondan beklemektir. O tevfik verirse olur. Eğer şahsi gayret olmasa arka üzeri uzanarak hizmetkardan hizmet bekler gibi Allah'tan istemek zaten edep dışıdır. Edepsizliktir, ayrı bir mesuliyet ve günahtır. Elinden geleni yapıyor olmak, gayret içinde olmak kavli, fiili bir dua, duanın öbür tarafıdır. Bunu yaptıktan sonra da el açacaksınız. İkisi birden olacak. Hem uğraşacaksın hem dua edeceksin. Uğraşmadan dua etmek edepsizlik. Allah'tan hizmet beklemektir. Hem uğraştın, dua ettin, tevfikini verirse istediğin muradın hasıl olur. Ancak bazen hikmetin gereği vermez, ileride daha güzelini verecek çünkü. Vermiyorsa bil ki daha güzelini verecek. Sevin. Ehli keşften birinin beyanatı, hadis olarak da duymuşumdur. Hesap kitaptan sonra, cennet cehennem dolduktan sonra cennetlikler cennete girdikleri zaman kendileri için Allahu Teala'nın hazırlamış olduğu nimetler onlara bildirilir. Adeta sergiyi gezer gibi işte. Hacca gitmiştin, onun karşılığı şurası. Namaz kıldın, onun karşılığı şu nimetler, saraylar, neler neler. Zekat vermiştin, onun karşılığı. Yetimi sevindirmiştin, onun karşılığı filan. Bunlar bittikten sonra e, yine Allah veriyor fakat karşılığı yok bu defa. Ne yaptım da veriyor, hiç karşılığı yok. Ya Rabbi bunları da vermişsin ama bunlar neyin karşılığı? Hiç ummadığımız nimetler, izzet, ikram. Bunu sorana bildirilir ki dünyadayken duam kabul olmadı filan diyordun ya, boynunu büküyordun. Burada ebediyen veriyoruz sana. O zaman diyor cennette olmasına rağmen ağlarlar ve derler ki ya Rabbi keşke dünyada hiçbir duamızı yapmasaydın. Hepsini burada sonsuza kadar verseydin bize derler. Yani Allah tevfikini rehber ederse eder. Fakat zamanını nerede nasıl olacağını o takdir eder. O daha iyi bilir. İstediğimiz gibi olmadı diye üzülmenin yeri yok. O daha iyisini biliyor.